Evet arkadaşlar, tanıtacağımız evin fiyatı üç milyon dokuz yüz bin T L. üç milyon dokuz yüz bin T L. Evin içini sunduktan sonra dışını da size sunacağız. Dışında havuz çalışması var. Şimdi evin salonundayız. Salonla mutfak bir arada. Burası ada mutfak. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde komple beyaz eşyalarıyla yerden ısıtmalı bir evdir. Tatlı şirin bir evdir sevgili arkadaşlar. Burası ada mutfak. Biraz hızlı oluyor da şarjımız az kaldı. Eksik bir şey varsa bize yazarsanız size bir daha sunacağız. Sevgili arkadaşlar, buradan şöminesi var orada, bir de yerden ısıtmalıdır. Komple beyaz eşyalı. Bunlar da dolapları. Dolapları görüyorsunuz. Ada mutfağımız burada. Burada da kapkacakları var. Böyle dolaplar kocaman kocaman. Dört tane. Geç buraya, geç geç geç. Geç. Burada böyle dolapları var arkadaşlar. Bakın. Evet, dolaplar böyle. Biraz hızlı hızlı yapıyoruz. Montumu oraya koymuştum. Bu evyeyi göster. Büyük böyle askeri levazımlarda, yemekhanelerde olur ya böyle büyük büyük şeyler. Bu da onun. Evet. Yerden ısıtma dedik. Buzdolabı burada. Ocak burada. Ocak da burada. Bu ne biçim bu? Böyle. Bu nasıl bir şeymiş bu? Bunlar da yanıyor manıyor, filtreli miltreli. Evet. Salonumuz bu. Şimdi geç buraya babam. Gel buraya geç. Tam oraya geç. Bu konsol merdiveni de göster. Böyle bir göster. Heh. Bir de yandan göster. Nasıl iyi gözüküyorsa öyle göster. Ha, böyle insanlar cezbedecek gibi oldu mu? Zemin kata salon, açık mutfak, bir oda, bir banyo var. Yani bulunduğumuz katta bir oda, bir banyo da var. Bir de işte bunlar var. Ve burası da salonumuz. Salon da burası. Evet. Gel şimdi sevgili Can. Herhalde özetledim değil mi? Buraya da bir süsler yapmışlar. Bu süsler, bir tablo koymuşlar burada. Bu çıralar, lambalar. Evet. Akıllı ev. Burası da böyle. Burada da bir sürü priz mriz var. Ve şimdi geç oraya. Burası arkadaşlar, bunlar çıtadır. Bu da bir dolap yapmışlar. Bu televizyon, işte bir kanalar manalar için bir şeyler yapacaklar. Ve geç buraya. Burası da şöminemiz. Buradan da üflüyor. Yukarıdaki odadan da üflüyor. Burası da şömine arkadaşlar. Şöminemiz bu. E, bura anlaşıldı değil mi? Ve şimdi çıkalım yukarı.
Yukarı çıkmadan bir oda göstereceğiz. En sonda da evin dışını ekleyeceğiz. Burada da iki basamakla holumuz burada bakın. Burada da bir, bir şey var. Bir pencere var. Ve geldik, burada banyomuz var. Bu renkler çok güzel arkadaşlar. Renkler. Hilton dolap, klozet, oturma taşı. Bu boya tenekesinin burada ne işi var? Burası da duşakabin. Yavaşça geri geri git. Çiniler de güzel. Bu yerler, bunlar ahşap desenli parkedir. Yani ağaç menşeli. Kamerayı sıfır nokta beşe attığımız için metrekareler gözünüze ufak gelebilir. Bu da birinci oda. Zemin kattayız. Birinci oda. Bu odayı da gösterdik. Televizyon içinde burada bir yer var. Ve bura özetlendi. Bu çıra da, bu çıra da güzel olmuş. Bu ne kadar güzel bir yer. Ve değerli arkadaşlar, şimdi yukarı çıkıyoruz. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Bunlar özel sıva. Buraya bir iner misin Can? Ben bir şey göstereyim. Bu merdivenin bunlar nedir? Gel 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 yanıma gel, yanıma gel, yanıma. Bakın arkadaşlar, böyle buraları göster. Buraları gösterir misin? Gel. Heh, bunlar böyle kalın ağaçlar. Bakın bu destekliyor. Bu da böyle devam ediyor. Ve şimdi yukarı çıkıyoruz. Yukarı çıkalım. Çıkalım, çıkalım, çıkalım. Şimdi merdiveni göstere göstere mi geliyorsun? Gözün düşmanda, kulağın bende olsun. Heh, şimdi geç o banyonun içine, holü göster. Holü göster ki en iyi yerleri gösterelim. Bundan sonra biz de kirli yerleri göstermeyelim. İyi yerleri gösterelim. Banyonun içine gir. Sevgili arkadaşlar, bu da böyle iple miple. Allah Allah. Ulan bunu böyle salıp böyle agresif aileler burada kavga yapar. Bu yasaklamaları lazım. Yok lan, bu kimse buna ölmez. Evet. Bu dediğim gibi bu özel sıva. Bunlar ahşap. Bu merdiven boşluğu. Buraları göstersene, ışıklı evi. Lan ne kocaman evmiş bu. Holumuz bu. Hol bu. Gel böyle bana doğru. Gel gel gel. Buraya kadar gel. Buraları göster. Sonra yüzünü diğer tarafa çevir. Hol bu. Bu katta ne var? Bu katta dört oda iki banyo var. Banyonun biri genel. Evet. Ve şimdi o odaya gireceğiz. Affedersin Can. Geldik yatak odası. Bu yatak başı arkadaşlar. Yatak başı. Hazır koymuşlar. Buraya da prizler mrizler. Herkes iPhone şarjını buraya koysun. Yerler ahşap desenli, granit. Çok güzel yapılmış. Çok çok güzel yapılmış. Ev akıllı ev. Ve bu iki dolap da var burada. Hı. Dolaplar. Tamam, niye söndürdün ki onu? Dolaplar. Tamam, bir şey olmaz. Dolaplar. Altta bir daha böyle çekmeceler var. Tamam babam, bir şey olmaz. Aha bu da böyle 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 bir şeyler yapmışlar. Bu da özetlendi. Böyle panjur gibi olmuş. Ve geldik banyomuza. Banyomuza geldik. Geç oraya.
<clears throat> Bunlar özel sıvadır duvardakiler, yerler granit. Bu yine böyle renkleri güzel, ayna buhar tutmayan sıvalar yine öyle. Burası ne? Ha, sen bunu bir göster, ben oraya bir şey yaptım ya. Parazit yaptım sana. Evet. Şimdi yüzünü buraya çevir. Bu ikinci oda ebeveyn banyoludur. Bu yarım cam burada, yarım burada. Burada da Antep'in hamamları yapılır. Küvettir. Bu jacuzzi değil. Küveti göster. İçini gösterdin. Heh. Ve şimdi çıkıyoruz odamızdan. Bu ikinci oda yaptı. Odadan çıkıyoruz. Balkon da var bunun önünde. Bakın bir tane büyük balkon burada var. Bak. Ah. Bu niye yanmıyor? Ah. Heh. Bir tane büyük balkon burada var. Galoş giymişim. Heh. Bu balkon gayet güzel. Büyüktür. Öyle, öyle gözüktüğüne bakmayın. Hadi geri git. Ho ho. Evet. Ve şimdi evin en çömez odası bu. Yerler yine ahşap deseni granit. Bu üçüncü oda, bu oda ufak. Üçüncü odamız da bu. Panjurlar, manjurlar burada. Döndük. Evin üçüncü, dördüncü odası pardon. Bu da dördüncü oda. Panjurları var arkadaşlar. üç milyon dokuz yüz bin T L'lik evimiz. Yerler granit, duvarlar şampanya renkli boya. Bu da üç, dördüncü oda. Ve geldik. Aha bu da ne? Bu da güzelmiş. Geldik. Bu ne? Bu da beşinci oda. Bunun iki tane balkonu var. Beşinci oda. Ah. Beşinci odayı göster babam. O balkonu göster. Balkondan yüzünü buraya çevir. Yerden ısıtmalıdır dedik. Heh, şimdi yüzünü odaya çevir. Yüzünü odaya çevir. Yüzünü benden çevirme Dilber. Evet. Bu da kaçıncı oda? Bu beşinci oda. Önünde balkon var. Önünde balkon da göster babacığım. Beşinci oda böyle. Beşinci odamız da böyle. Sevgili arkadaşlar burayı da gösterdik. Ve bu üçüncü banyoyu göstereceğiz. Üçüncü banyomuz da burada. E şimdi ha böyle uzun büyük bir Hilton yapmışlar. Bu kocaman mutfak tezgahı gibi. Evet, ayna da güzel. Yanda lambalar da güzel. Burada da bir tane ne var? Duşakabin. Affedersin can. Ha, bu da duşakabinimiz arkadaşlar. Duşakabinimiz de bu. Buraya ne yapmışlar? Böyle şampuan koy, takım taklavatı koy. Bu da böyle. Böyle.
Burada aydınlatma var. Yukarıya böyle yıldızları seyredesiniz diye. Gösterdin aydınlatma. Banyoda akşam of yağmur yağsa bir de banyo yapsam bir de bu vursa. Oh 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 çok güzel olur. Şarjımız bitmedi değil mi? Ve her şeyi gösterdik. Buraları bir göster. Ben kapıları kapatıyorum. Kaç dakikadır? dokuz dakika. Arkadaşlar ev güzel. Ev gerçekten güzel. Burayı size sunmakla keyif aldım, huzur aldım. Dolayısıyla umarım sizler bizler için güzel oldu. Evin dışını da ekleyeceğim ama evin dışını havuz yönetmenlikte bir şey var. Üstünü kapattılar. iki üç güne havuz tekrar açılacak. Biraz çamur mamur var orada. Kusura bakmayın. İçi iyiyse dışı boş ver. Zaten insanların da dışı çok iyi, içi sıkıntılı ya. Bazen yani herkes değil. Ben de her şeyi dilimi uzatıyorum. Yani önemli olan içi güzel olsun. Dışı zaten güzel de öyle dedim. Hadi dışına da bakalım.